Gençler merhabalar. Evet, günün kimya sorusunda birlikteyiz arkadaşlar. Suda çözülme denklemi şeklinde olan ve dibinde katısı bulunmayan doygun bir çözelti var arkadaşlar. Hangi çözelti bu? Kalsiyum nitrat. Ben arkadaşlar şöyle kabı böyle bir göstermek istiyorum. Bakın şurada sulu çözeltisi var. <coughs> Yani C N O üç arkadaşlar. Bakın kalsiyum artı iki iyonları çözelti içerisinde suda. Aynı şekilde nitrat eksi bir iyonları da yine suda arkadaşlar. Ve dipte katısı yok ve bu doygun arkadaşlar şu anda. Yani çözebileceği maksimum tuzu çözmüş. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bunu arkadaşlar su ekliyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu unutmayın. Öncelikle çözeltilerin derişimi yani molaritesi çözeltilerin hacmi ile ters orantılıdır. Yani şimdi bu tuzun mol sayısı yani mol sayısı bölü hacimdir. Şimdi mol sayısı değişmiyor çünkü tuz miktarı değişmiyor. Ama su eklersek hacim artacak ve derişim azalacaktır. Birinci grafik görüldüğü gibi bakın azalıyor. Şimdi elektriksel iletkenlik arkadaşlar iyon derişimi ile doğru orantılıdır. İyon derişimi artarsa artar. Bunu unutmayın. Peki şu içeride kalsiyum iyonları var arkadaşlar. Kalsiyum iyonlarının derişimini yazmak istiyorum. Neydi? Kalsiyumun mol sayısı, Ca'nın mol sayısı bölü çözeltinin hacmi arkadaşlar. Şimdi biz su eklediğimiz zaman kalsiyum miktarı değişmiyor. Sabit. E ne oldu? Hacim artmış oldu burada. E hacim artarsa kalsiyum iyonlarının derişimi de azalacaktır. İyon derişimi azalırsa elektriksel iletkenlik de azalacaktır arkadaşlar. İkinci grafikte bizim için doğru oldu. Peki üçüncü grafiğe geldiğimizde çözeltilerin kütlesini söyleyelim. Arkadaşlar unutmayın. Bir çözeltinin kütlesi şudur. Çözücünün kütlesi artı çözünenin kütlesidir. Şimdi şunu unutmayın. Eğer kabın dibinde bir katı varsa bu katı çözelti kütlesine dahil değildir. Sadece çözücü ve çözüneni alıyorsunuz. E şimdi biz buraya su eklediğimizde bu seyrelecek. Dolayısıyla dibe katı çökmeyecek. E su da eklendiği için arkadaşlar çözeltinin çözücüsü artmış olacak. Çözünen sabit olduğu için çözelti kütlesi de artmış olacaktır. Üçüncü öncülde doğrudur arkadaşlar. Ve cevap Edirne olacaktır. Bakın neyi gördük burada? Çözelti derişimini gördük. Elektriksel iletkenliği gördük. Ve arkadaşlar çözelti kütlesini gördük. Elektriksel iletkenliğin iyon derişimiyle doğru orantılı olduğunu söylüyoruz. Bakın bunu da söylemek istiyorum size. İyi bakın arkadaşlar. Şimdi C altı H on iki O altı gibi şekerler ya da arkadaşlar alkol gibi maddeler. Mesela etil alkol C iki H beş O H. Bakın bu maddeler suda moleküler çözünürler ve çözeltileri elektriği iletmez. Kim? Glikoz yani şekerlerin ve alkollerin sulu çözeltisi elektriği iletmiyor.
Tuz olması lazım arkadaşlar. Ya da asit baz olması lazım. Elektriksel iletkenlik için iyon lazım. Çünkü bunlar iyonik bir şekilde çözünüyorlar. Bunu da söylemiş olalım diyorum arkadaşlar. Umarım faydalı, güzel bir kimya sorusu olmuştur arkadaşlar. Bundan sonraki derslerimizde tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.